Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Size bu arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar speedrun bölümünde Red Ball dörtte speedrun bölümünde ee, mağaralar bölümünü bitiriyoruz abi. Çok kolay zaten yani. Olacağını zannetmiyorum derken o da ne? Abi buraya düşmeyin, dikenler. Dikenler inadına buraya düşüyor. Tamam. Altın yaptık. Yapılıyor yani. Çok güzel. Çok güzel abi. Abi dur be. Abi elle karış ver abi. Abi. Tamam bitti. Bitti. Bitirdik abi. Şimdi şöyle yapıyoruz bakın. Çok dikkatli olun. Sakın orada durmayın. Yoksa ölürsünüz abi. Tek kelimeyle ölürsünüz. Ben neden yapıyorum? Ben yapmadım gerçi. Ben orada durmadım. Yetişmeyecek değil mi? Yetişmez. Yok yok. Yetişmedi. Değil mi? Yetişmedi. Hadi abi sizin için de oğlum. Allah Allah Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yetişti mi lan? Yetişmez. Yok. Yetişmez abi. Ben size dedim yetişmedi. Oo. Oo. Tamam durun şey yapacağım. Biraz zaman kaybettik ya orada düştük, o yüzden şey oldu. Hiç canımı kaybettirmeden şey yapıyorum. Şöyle. Gel buraya abi. Bakın hiç canımı kaybettirmedim. Yetişecek, yetişecek, hadi yetişti, yetişti. Yetişti abi. Hadi. İşte bu. Koş. Hoppa. Geri koş. Sen gel bakayım buraya. Kendine buraya bile düşmüyor. Şöyle abi.
Şunu beklemeyin. Direkt böyle koşun. Tamam abi. Direkt bu şekilde koşun abi. Hayır. Durduramadım. Koş. Koş. Hayır koş. Aha, hadi hadi yetişecek. Bu sefer yetişecek galiba. Yetişir mi be? Yetişir mi be abisi? Yetişir mi be abisi? Abisi yetişir mi be? Abisi. Abi lütfen. Aa, ama abi tam kafama nasıl düşebiliyor ya? Çok ayıp. Gerçekten abi adam ta kafama düşüyor. Bir de oradan benim kurtulmamı bekliyorsunuz değil mi? Aynen abi. Bir de oradan benim kurtulmamı istiyorsunuz. Oldu efendim. Oldu. Yanına çay kahve de getireyim mi? Ama bu ne ya? Arkadaşlar şimdi biz hangi bölümde kaldık lan? altmış üçte, altmış üçte kaldık sanırım. Yok geçtik buraya oğlum ya. Geçtik geçtik. Tamam. Tamam burada kaldık. Ay buraya da geçtik. Ha, tamam tamam net altmış beşte kaldık. Şimdi dur. Şunu da götürelim şöyle. Şöyle yapalım. Abi. Bu arada arkadaşlar daha çok Red Ball videolarının gelmesini istiyorsanız ki bugün oyunu net bitiriyoruz yani bitti. Bitti abi. Hiç yani canlarımız kalmadı falan diye demiyoruz abi. Oyunu bitireceğiz abi. yüzde yüz bir şekilde emin olabilirsiniz. Oyunu bitireceğiz. Ama hayır ya. Abi şaka mı bu? Ama çıldıracağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Arkadaşlar. Al bakalım. Allah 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 Allah. Hoppa şöyle. Koş. Run.
Vallahi bitirdik. Koş koş koş. Hadi bak hiç hareket etmiyorum, görüyor musun? Bak hiç, hiçbir şey dokunmuyorum ama geçiyorum. Ama burada dokunmam lazım tabii ki. Hayır. Hala reklam çıkıyor ya. Bak hareketi gördün mü? Gördün mü hareketi? Abi çok iyi oynuyorum ama ya. Koş hadi, hadi git. Hadi ne olur. Aha da yaptım. Oh. Bu benim çok sinir bozucu. Bu, ma bu mavi anahtarı almamak için var ya. Kendimi, kendimi yırtıyorum. Ama işte, işte alıyorum. Ne yazık ki istemiyorum abi. Otomatik alma diyeceğim. Öyle bir ayar olacak, tamam. Almayacağım. Kaç kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Canımı kaptırmadım nasıl lan? Ama nasıl abi ya, oradan tırmandım. Abi vallahi nefret ediyorum şu oyundan. Nefret ediyorum. Lanet olsun. Lanet olsun. Gel gel hadi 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 utanma sen de gel. Utanmayın hepiniz gel. Hepiniz gelin. Bunlar bu oyunu yapan da utanma yok ya. Koş. Hadi olmazsa yani olmazsa neyse. Seni oğlum bak. Güzel bir dille söylüyorum. Yok. Bu bir canla hayatta kalmamın imkanı yok abi. Full bir canla buradan ayrılmam lazım. Gel.
altmış sekizdeyiz değil mi? Evet. Nereden bilirim? Çünkü bu bölüm var ya, kanser kanser eder adamı. Abi o kadar dikenim benim tüm canımı yok etmesin abi, imkanı yok ya. Bak full canlıyım abi, bir diken benim üç canımı götürüyor. Çok mantıklı mı? Baya mantıklı mı? Hı? Bak bak iyi izle. Canımı götürmedim lan. Tam bir tanesi değebilir abi. Sorun yok. Çok iyiyiz. Hayır. Hayır abi hayır. Oh, tamam kurtuldum be. Abi. Ölmem ben. Ölürüm. Abi bu video ölümle ilgisi yok. Geç şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan yeter. Tutun şuraya. Abi vallahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Lan geç lan şöyle. <laughs> Kaptan pilotunuz konuşuyor. O, o ölmedi. Ölmedi abi. Ha, vallahi bak video durdururum fena var. Abi bir yıldız vereceğim oyuna. Google Play'e gireceğim abi. Bir yıldızı basacağım. Tamam mı? Sen de yaşa, ne yaşarsan yaşa.
O zaman da ne yapacaksın gör bakalım. Abi imkansız yani. İmkanı yok. Ha şöyle adam ol abi. Madam ol. Madam ol lan. Hı, abi öldük. Oh be. Tamam. Aç şunu. Koş koş. Tamam. yetmiş bire geçtik. Çok güzel. Gel. Hayır. Oh lan. <laughs> Gel gel aslan parçası ya. Aslan parçası. Hayır. Hayır. Değdi o da, o da değdi. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel abi. Hadi gel abi. Lan yok. Abi. Abi abi sakin ol abim benim ya. Abim benim. Bir kere canım gidebilir. En azından ölmüyorum ya. Ölmüyorum değil mi lan? Oğlum. Tamam bir, bir canım gidecek. Abi koş. Hadi bakalım. Hayır. Lan abi bak. Arkadaşlar hangi bölümde kalmıştık, bu bölümde değil. Hangi bölüm ya? yetmiş iki mi? yetmiş iki olsa gerek. Ha bura. Bak şimdi. Bitiriyoruz abi. Anam anam. Ama abi. Abi Red Ball dördü neden sevmiyorum? Açıklaması abi. Çok saçma oyunun mekanikleri. Abi orada mermi olduğu için gitmemesi lazım. Ama öyle şey nerede? Oğlum bak seni var ya en sona böyle alırım elime. Elimde kalırsın. Kime elime alacağım? Oyun yapımcısına tabii ki de.
Abi yapacak bir şey yok. Koş. Dur bak şöyle yapıyoruz. Oo, kalbime. Anam. Ben bir bitireyim. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız acaba? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bitirdim abi. Bitirdim. Ben bitirdim. Siz de yapabilirsiniz yani. Zor değil. Tamam, zor değil. Şimdi bu bölümü nasıl yapacağız? Allahu Ekber! Ulan. Allahu Ekber diyene de öldürmezsiniz be abi. O kadar da değil. Aha ölmedim lan bu sefer. Bitirirsem var ya. Benden mutlusu yok bu dünyada. Abi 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 tamam sakin ol abi. Abim sakin ol. Tamam. Sana da Minecraft oynattırırız. Sen de, sen de oyun oynarsın. Çok da umurumda. Ben yaptım abi altın yıldızımı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın ama an. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Sizden. Arkadaşlar görüyorsunuz yani hepsi altın yıldız. Yani yapılabilir, tamam mı? Siz yaparsınız arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Kalbimle güveniyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız arkadaşlar. Ben size kalbimle güveniyorum, tamam mı arkadaşlar? Aynen. Aynen abi. Ben size kalbimle güveniyorum arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Tamam mı? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.